Doğanın güzelliklerinden biri olan çiçekler, insanların hayatında önemli bir yere sahiptir. Her çiçeğin kendine özgü bir anlamı ve güzelliği vardır. Barış çiçeği de bu güzellikler arasında yer alan ve özellikle barış ve umut kavramlarını simgeleyen bir çiçektir. Bu videomuzda barış çiçeği bakımı nasıl olmalı, barış çiçeği faydaları nelerdir, barış çiçeği saksısı nasıl olmalı gibi sorularınıza yanıtlar verdik. Barış çiçeği, yelken çiçeği nedir? Koyu parlak yeşil, uzunca oval, uç kısma doğru sivri yaprakları vardır. Çiçekleri beyaz renkli olup ilkbahar aylarında bazen de sonbaharda çiçek açar. Beyaz çiçekleri zamanla yeşile dönmektedir. Aydınlık, yarı gölge veya gölge yerlerde yetiştirilir. Gelişme döneminde 18 ila 20 santigrat derece, kış aylarında ise 15 santigrat derece sıcaklığa ihtiyaç duyarlar. İlkbahar ve yaz aylarında bolca sulanmalı, sonbahar ve kış aylarında ise saksı toprağı orta derecede nemli tutulması yeterlidir. İlkbahar aylarında 2 haftada bir kez gübreleme yapılabilir. 2 ila 3 yılda bir saksı değiştirme işlemi yapılabilir. Kuruyan, çürüyen yaprak ve çiçekler sapları ile birlikte kesilerek uzaklaştırılmalıdır. Ayrıca çiçekler beyazdan yeşile döndüğü zaman, sadece makas ile, tepesinden kesilebilir veya sap kendi kendine kurumaya bırakılabilir. Tohum, bölme veya son yıllarda doku kültürü ile çoğaltma yapılır. Kırmızı örümcek, yaprak biti ve unlu bit zararlıları ile tepe çürüklüğü hastalığı çok sık olarak görülmektedir. Barış çiçeği bakımı. Barış çiçeği, bakımı kolay olan bir bitkidir. Bu bitkinin yetiştirilmesi için öncelikle uygun bir saksı ve toprak seçilmelidir. Barış çiçeği, nemli bir ortamda yetişir, bu nedenle toprağın sürekli nemli kalması önemlidir. Ayrıca bitkinin doğrudan güneş ışığından korunması gerekmektedir. Barış çiçeği, düzenli olarak sulanmalı ve toprağı nemli tutulmalıdır. Bitkinin yapraklarına su püskürtmek de faydalı olacaktır. Barış çiçeği nasıl canlandırılır? Barış çiçeği, yapraklarındaki renkleri ve yaprak şekilleriyle oldukça ilgi çekici bir bitkidir. Ancak, zamanla çiçeklerin canlılığı azalabilir ve yaprakları solmaya başlayabilir. Barış çiçeğini canlandırmak için öncelikle bitkinin sağlıklı olduğundan emin olmak gerekir. Eğer bitki sağlıklıysa, yapraklarının solgunluğunu gidermek için bitkiye yeterli miktarda su verilmelidir. Ayrıca bitkiye güneş ışığı da gereklidir, bu nedenle bitkiyi doğrudan güneş ışığı alan bir yere yerleştirmek gerekir. Bitkinin toprağı da önemlidir, toprağı nemli tutmak için düzenli olarak sulanmalıdır. Barış çiçeği özellikleri. Barış çiçeği, yapraklarındaki renkleri ve yaprak şekilleriyle oldukça ilgi çekici bir bitkidir.
Yaprakları genellikle oval şekildedir ve parlak yeşil renklidir. Bazı türlerinde yapraklarında beyaz veya sarı renkli lekeler bulunur. Barış çiçeği, hava kirliliğine karşı dayanıklıdır ve evlerde kullanılan hava temizleyicileri olarak da tercih edilir. Barış çiçeği nasıl çoğaltılır? Barış çiçeği, çelik veya yaprak çelikleri ile çoğaltılabilir. Çelik çoğaltma işlemi için bitkinin sağlıklı bir dalı kesilir ve köklendirme toprağına dikilir. Yaprak çelikleri ile çoğaltma işlemi için bitkinin yaprakları kesilir ve köklendirme toprağına dikilir. Her iki yöntemde de bitkinin köklenmesi için nemli bir ortam sağlanmalı ve bitki düzenli olarak sulanmalıdır. Barış çiçeği sulama. Barış çiçeği, nemli ortamları seven bir bitkidir. Toprağı sürekli nemli tutmak önemlidir, ancak aşırı sulama bitkinin köklerinin çürümesine neden olabilir. Sulama sıklığı, bitkinin büyüklüğü ve çevresel koşullara bağlı olarak değişebilir. Genellikle haftada bir kez sulama yeterlidir. Barış çiçeği ne işe yarar? Barış çiçeği, evde veya ofiste kullanılan popüler bir bitkidir. Hem dekoratif hem de sağlık açısından faydalıdır. Barış çiçeği, havadaki formaldehit, benzen, trikloretilen, ksilen ve amonyak gibi zararlı maddeleri filtreleyerek havayı temizler. Ayrıca stresi azaltır, odaklanmayı artırır ve uyku kalitesini iyileştirir. Barış çiçeği çeşitleri ve özellikleri. Barış çiçeği, farklı boyutlarda ve renklerde birçok çeşidi olan bir bitkidir. En popüler çeşitleri arasında Spathiphyllum wallisii, Spathiphyllum sensation, Spathiphyllum floribundum ve Spathiphyllum canifolium bulunur. Bu çeşitlerin bazıları daha büyük yapraklara sahipken bazıları daha küçük ve daha yoğun çiçek açarlar. Bazı çeşitlerin yaprakları daha koyu yeşilken bazıları daha açık yeşil renklidir. Barış çiçeği güneşi sever mi? Barış çiçeği, doğal olarak tropikal iklimlerde yetişen bir bitkidir. Bu nedenle, güneşli bir ortamda yetiştirilmeyi sever. Ancak, doğrudan güneş ışığına maruz kalmaktan kaçınmak gerekir. Bu nedenle, yarı gölge ya da gölgeli bir alanda yetiştirilmesi daha uygundur. Ayrıca, sıcaklık ve nem oranı da barış çiçeğinin sağlıklı bir şekilde büyümesi için önemlidir. Barış çiçeği faydaları. Barış çiçeği, sadece dekoratif bir bitki olmanın ötesinde birçok faydası vardır. Özellikle iç mekanlarda kullanıldığında havayı temizleme özelliğiyle bilinir. Bu bitki, formaldehit, benzen, trikloretilen ve amonyak gibi evdeki havayı kirleten maddeleri emer ve havayı temizler. Ayrıca, barış çiçeği, stresi azaltmaya yardımcı olur ve odaklanmayı artırır. Bu nedenle, ofislerde ve evlerde sıklıkla kullanılır. Barış çiçeği saksısı nasıl olmalı? Barış çiçeği, saksısının büyüklüğüne ve malzemesine dikkat edilmesi gereken bir bitkidir.
Saksı, bitkinin köklerinin rahatça sığabileceği bir boyutta olmalıdır. Ayrıca, saksıda su drenajı sağlamak için delikler olmalıdır. Barış çiçeği için uygun saksı malzemeleri arasında seramik, kil ve plastik yer alır. Ancak, plastik saksılar, köklerin havasız kalmasına neden olabilir. Bu nedenle, saksı seçimi yaparken dikkatli olunmalıdır. Barış çiçeği hastalıkları ve zararlıları. Barış çiçeği, bazı hastalıklar ve zararlılara karşı hassastır. Bitki, kök çürüklüğü, yaprak bitleri, örümcek akarı ve beyaz sinekler gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Bu nedenle, bitkinin düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerekli önlemlerin alınması önemlidir. Barış çiçeği ile ilgili ilginç bilgiler. Barış çiçeği, NASA tarafından havayı temizleme özelliği nedeniyle uzay istasyonlarında kullanılmıştır. Bitkinin yaprakları, suyu depolayabilen özel bir dokuya sahiptir. Barış çiçeği, Filipinler'de milli çiçek olarak kabul edilmiştir. Bitki, huzur ve sükunet sembolü olarak da kullanılır. Barış çiçeği neden yeşil açar? Barış çiçeği, eğer ihtiyaç duyduğu ışıktan daha az bir ışık alırsa yeşil açar. Bu nedenle bulunduğu konumu değiştirerek daha optimal ışık almasını sağlamalısınız. Barış çiçeği ne